Kadına yönelik şiddetle konuşurken, bununla mücadele ederken kadınların haklarından da konuşmamız gerekiyor ve kadın erkek eşitliği ilkesinden de bahsetmemiz gerekiyor. Türk toplumunun temeli ailedir. Ailenin temeli eşler arası eşitliğe dayanır.
Kadınlar en çok evlerinde ve aile içinde erkekler tarafından öldürüldüğü bilgisine rastlıyoruz.
Kadına yönelik şiddetle mücadele aynı anda kadın erkek eşitsizliğiyle de mücadeleyi gerektiriyor. Kendisine göre güçsüz olan tarafa uygulanan öfke şiddeti neden bir patrona uygulanmıyor? Ki uygulanmaması lazım zaten de.
Önce uyanacağız ve bilinçli olacağız. Şimdi erkekleri de kimseyi dışlamadan kadın ve erkek tek kanatla uçamayız.
Evet.
Şiddete maruz kalmayan kadın yoktur diye tahmin ediyorum ben Türkiye'de.
Psikolojik şiddeti dahil edersek doğru diyebilirim.
Evet, en çok psikolojik şiddet mi peki yaygın burada?
Özellikle flört ilişkilerinde, romantik ilişkilerde ve karı koca ilişkilerinde psikolojik şiddetin tanımını yapmak çok önemli. Eğitim şiddeti o...
Profesör de bazen şiddet uygulayabiliyor.
Yani ben e, gündüz Mozart dinleyip akşam eşini döven...
Esra Esen'le Asıl Mesele programına bir kez daha hoş geldiniz değerli izleyenler. İsminden de anlaşılacağı gibi hayatımızda olan, hayatımızın her anını etkileyen fakat çok da gündeme gelmeyen konuları ele alıyoruz. Nedir bugünkü konumuz derseniz, bugün kadın haklarını konuşacağız. Neden kadın hakları ayrımı var? Toplumsal cinsiyet eşitsizliği nedir ve sonuçları nelerdir? Çok kıymetli bir konuğumuz stüdyoda bana eşlik ediyor. Avukat ve yazar Lerzenur Asan Elik bizimle. Hoş geldin Lerzenur'cum yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok kıymetli bir konuda çalışmalar yürütüyorsun. Kitapların var. Birazdan izleyicilerimize de paylaşacağız. Biz kadın haklarını ayrı tutuyoruz. Dünyada da tutan elbette yerler var ama insan hakları evrensel bildirgesine baktığımızda birinci madde insanların eşit doğduğuna vurgu yapıyor. Nedir bu? Neden bu kadın hakları ayrımına gitmek zorunda kaldık?
Evet, dünyanın her yerinde aslında böyle bir ayrıma gidilmek zorunda kalınıyor. Bu sadece bizim Türkiye'deki mesele değil. Bu Amerika'da da aynı şekilde, Japonya'da da aynı şekilde. Kadınların haklarının somut olarak belirlenmesine ve özel olarak güvence altına alınmasına gerek duyuluyor her toplumda. Biz de aslında bu noktada şanslıyız diyebilirim. Özellikle anayasanın onuncu maddesi kadın erkek eşitliği anlamında çok önemlidir ve der ki herkes din, dil, ırk ve cinsiyet ayrımı gözetilmeksizin kanun önünde eşittir, hükmüne amirdir ve devamında daha da kuvvetlendirmek için kadın erkek eşit haklara sahiptir der. Bu noktada bütün yurttaşlar madde ondan haberdar olmalı. Yine madde kırk bir anayasada çok önemlidir. Türk toplumunun temeli ailedir der ki e, örf adetimizde de böyledir, hukuk sistemimizde keza aynı şekilde. Türk toplumunun temeli ailedir. Ailenin temeli eşler arası eşitliğe dayanır demek suretiyle de aslında kadın erkek eşitliğine somut olarak net bir şekilde yine vurgu yapmıştır. Maddenin devamında devlet Kadın ve çocuğu korumak için gerekli önlemleri, tedbirleri alır demek suretiyle de hem kadına yönelik hem de çocuğa yönelik pozitif bir ayrımcılığa gitmiş ve devlete yükümlülük yüklemiştir. Bu anlamda yine madde kırk iki çok önemli, eğitim hakkından bahseder. Kız erkek ayrımı yapılmaksızın tüm çocukların eğitimi zorunludur der. Bu da eşitlikle alakalı bir maddedir. Yani özetle daha anlatabilirim. İş kanununda da var, medeni kanunda da var. Zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi kadın erkek eşitliğine dayalı.
Evet. Evet.
Bu noktada baktığımızda kanunlar anlamında, anayasa anlamında çok şanslıyız.
Evet.
Kadını çocuğu koruyan hükümler içeriyor. Kadın erkek eşitliğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Ama uygulamada bazı sorunlarımız oluyor.
Evet.
İşte kanunun var olması her mecrada ya da her yerde uygulanabilir olduğu anlamına gelmiyor.
Ve de bundan haberdar olmamız gerekiyor. Hemen böyle gösterelim hem cinslerimize ve eşlerini düşünen, iş yerinde kadın arkadaşlarını düşünen centilmen erkeklere de aynı zamanda gösterelim. Kadının Hukukta Yol Haritası sevgili Lerzenur'un kitabı. Benim de var, kendisi imzalamıştı. Teşekkür ediyorum bir kez daha. Adeta el kitabım. Neden? Haklarımızı bilmediğimiz zaman ondan yararlanamıyoruz da. Elbette maruz kaldığımız belli başlı şeyler var. İstismar, belki taciz, şiddet. Bunların da şimdi çeşitlerine değineceğiz ama özellikle cinayetlerle başlayalım. Çünkü iki bin yirmi dörtte, tarih itibariyle iki bin yirmi dört yılını e, verileri elimizde. iki bin yirmi dörtte kadın cinayetleri verilerine baktığımızda kadınlar en çok evlerinde ve aile içinde erkekler tarafından öldürüldüğü bilgisine rastlıyoruz. Evimiz, ailemiz, en çok kendimizi güvende hissettiğimiz, ait olduğumuzu hissettiğimiz yer iken neden böyle oluyor Lerzenur sence?
En acısı da bu zaten. En çok güvendiklerimiz tarafından e, biz bu suçun mağduru oluyoruz. Sadece cinayet olarak değil, tüm şiddet türleri açısından. Genelde kapalı kapılar arkasında ev içi, aile içi şiddet olarak görüyoruz. Daha bizim de e, takip ettiğimiz cinayet dosyalarının hemen hemen hepsi de ev içerisinde gerçekleşen cinayet e, davaları. En yakınlarımız tarafından öldürülmek aslında öldürülmek fiili tek başına korkunçken bir de en yakınınız tarafından bu fiile maruz kalmak daha da acıtıcı bir şey. Aslında bu sadece kadına yönelik değil, toplumsal bir sorun. Bizler kadına yönelik şiddeti bireysel bir sorun olarak değil, toplumsal bir sorun olarak ortaya koymak zorundayız. Ve kadına yönelik şiddetle konuşurken, bununla mücadele ederken kadınların haklarından da konuşmamız gerekiyor ve kadın erkek eşitliği ilkesinden de bahsetmemiz gerekiyor. Yani toplumsal bir değişim ve dönüşüme giderken hem bireysel bir değişim hem de toplumsal bir değişimden bahsetmek lazım. Bu anlamda kadına yönelik şiddetle mücadele aynı anda kadın erkek eşitsizliğiyle de mücadeleyi gerektiriyor.
Evet.
Toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle de. Çünkü erkeklerin genelde e, öfke problemi adı altında kadına uyguladıkları şiddete dönüp baktığımızda ki hiçbir davranış, hiçbir gerekçe, hiçbir sebep şiddete gerekçe olamazken, ben zaten bunu kabul etmiyorken öfke problemi adı altında şiddet uygulayan erkeklere dönüp baktığımızda o öfkesini sadece evdeki masum, karısına uygulayabiliyor?
Şiddet içermez. Evet, evet.
Öfke problemi ya da iktidar ilişkisinde kendisine göre güçsüz olan tarafa uygulanan öfke şiddeti neden bir patrona uygulanmıyor?
Ya da çocuklarına, gücünün yettiğine, evet.
İş yerinde mobbinge maruz kaldığını farz edersek neden patrona o öfke hiç uygulanmıyor ki? Uygulanmaması lazım zaten de. O öfke problemi eğer sadece kadına yönelikse bu evet kadına yönelik şiddettir.
Demek ki bu kişi kendini tutabiliyor istediği zaman. Evet.
Neden farkı var diğer şiddetten? Biz neden erkek cinayetinden bahsetmiyoruz, kadın cinayetlerinden bahsediyoruz? Çünkü kadına yönelik şiddeti besleyen dinamikler çok farklı. Burada toplumsal sebepler, psikolojik sebepler, kültürel kodlar, ekonomik sebepler, kültürel kodlar, gelenekler, görenekler, bazıları son derece sakıncalı.
Ekonomik belki yetersizlikler, evet. Sadece aile içi derken geniş ailede de var mesela, akraba ilişkileri içerisinde de var. Mesela kayınvalide gelin ilişkisi içerisinde olabiliyor veya ailede farklı en büyük dede figürü ya da baba figürü bütün aileye bunu yapabiliyor ve kimse buna ses çıkartamıyor.
Tabii ki de, tabii ki de.
Birçok yerde toplumda bunları da duyuyoruz, görüyoruz.
Tabii ki de. Özellikle bakınız kalıplaşmış rollere dayalı ön yargılar ve geleneksel uygulamalar bazen şiddeti tetikleyen faktörler olarak karşımıza çıkıyor. En basit atasözlerimiz bile, ben bunu pek çok yayınımda söylüyorum. Kol kırılır, yen içinde kalır anlayışıyla büyüdük. Kan kusup kızılcık şerbeti içtik anlayışıyla büyüdük.
Bir de kızını dövmeyen dizini döver. Burada ekleyelim, korkunç.
O zaten en acısı. Gelinlikle çıktın, kefenle gelirsin.
Evet.
Bakınız bizlerin bu sözlerle, bu inanışlarla, bu süregelen atasözleriyle de mücadele etmemiz lazım.
Evet.
Dilimizi de değiştirmemiz lazım. Yani kadına yönelik şiddet tek yönlü bir mücadele değil. Az evvel söylediğim gibi toplumsal bir değişime, dönüşüme ihtiyaç var dedim. Bu dille başlamalı. Örneğin çok sık konuşuruz, erkek sözü var deriz.
Evet.
Adam gibi gör şu işi deriz. O kadar dilimize yapışmış ki Esra'cığım, ben bile bir şey ifade ederken adam gibi yap şu işi dediğimi bazen fark ediyorum. Ki üzerine bu kadar çalışırken. Neden adam gibi? Çünkü erkek cinsiyetini daha üstün görüyoruz.
Mertlik göstergesi. Evet.
Erkek sözü ver derken dürüstlüğün cinsiyeti olur mu?
Daha meşru. Evet.
Ya da karı gibi gülme deriz.
Tabii ki.
Hem gülmek hem de kadın olmak bir kabahat gibi. Baştan sona dilimizi değiştirmeliyiz.
Değiştirmemiz.
Dediğim gibi kanun anlamında ve yeni düzenlemelerle çok önemli yollar kat ettik. Çok önemli yeni düzenlemeler var. Özellikle Türk Ceza Kanunu kapsamında kadına yönelik şiddetle mücadele için son yıllarda müthiş adımlar atıldı. Ben bir hukukçu olarak teşekkür ediyorum. Ama bunların uygulanması, o adımların atılması kadar en az önemli.
Bu toplumun dönüşmesi gerekiyor. Önce uyanacağız ve bilinçli olacağız. Şimdi erkekleri de kimseyi dışlamadan kadın ve erkek tek kanatla uçamayız.
Evet.
Birlikte bu dediğin toplumdaki bu dili, gündelik hayattaki söylemlerimizi ve uygulamaları hep birlikte değiştirmeye çalışacağız.
Tabii.
Şimdi birçok kadın şiddete maruz kalıyor. Belki araştırmalar vardır muhakkak. Şiddete maruz kalmayan kadın yoktur diye tahmin ediyorum ben Türkiye'de.
Psikolojik şiddeti dahil edersek doğru diyebilirim.
Evet, en çok psikolojik şiddet mi peki yaygın burada?
Yani evet, bir de şöyle bir şey var. Bizler şiddet deyince ilk aklımıza fiziksel şiddet geliyor. Çünkü e, evet, yaralama, öldürme çok acı.
Darp geliyor, evet.
E, ama psikolojik şiddet en sık rastlanan şiddet türü. Yani dediğiniz gibi bugün ben şiddete, psikolojik şiddete ya da mobbinge, iş yerine uğramadım diyen kadın pek yok ne yazık ki.
Yoktur bence.
Burada işte psikolojik şiddet ne, bundan haberdar olmalıyız. Özellikle flört ilişkilerinde, romantik ilişkilerde ve karı koca ilişkilerinde psikolojik şiddetin tanımını yapmak çok önemli. Bizler tat, baskıyı tatlı kıskançlıkla özdeşleştiriyoruz. Sevgiyi zorbalıkla,
Normalleştiriliyor adeta.
şiddeti anlık sinirle örtbas ediyoruz. Eşim bana vurdu çünkü bugün iş yerinde çok üzülmüştü. Ben de işte yemeği tuzlu yaptım, canı sıkıldı, bir tane vurdu.
Patladı.
Şiddeti anlık sinirle örtbas ediyoruz. Ya da evlilikteki keramete tutunup kişiyi rehabilite etme görevini üstleniyoruz ki bu son derece sakıncalı. Bizler kadın cinayetleri dosyalarına baktığımızda o cinayetin öncesinde tüm bu süreçler yaşanıyor.
Aslında belli değil mi?
Şiddet döngüsü.
Yavaş yavaş. Önce psikolojik şiddetle başlıyor diyebilir miyiz?
Şiddet döngüsü adı verilen, evet.
Kademe kademe artıyor ve yaptırım almazsa, ceza almazsa bunun dozajı gittikçe artıyor.
Zaten en tehlikeli şey ne biliyor musunuz? İlk suçunuzda ceza almazsanız işte hem bireyin kendi için hem de toplumsal için ciddi bir problemle karşılaşıyoruz.
Bunu diğer suçlar için de söyleyebiliriz değil mi? Hırsızlık veya başka taciz konularında.
Tabii ki de ilk suç. Bakın önce şöyle başlar. Camı kırarsınız. Ceza almazsınız, kapıyı kırarsınız. Ceza almazsanız ya da infaz olmazsa o ceza. Bakın suç var.
Evet, evet.
Ceza var, infaz var. Ve evet ve infazı.
Caydırıcı bir ceza alması lazım tabii.
Bizde infaz yasasında bazı sıkıntılar var. Ona yönelik de çalışmalar yapılıyor. Bir de toplumsal algısı. Ben son yıllarda bunu da çok önemsiyorum ve her yayınımda söylüyorum. Toplumsal algı o kadar önemli ki biz uygulamada ağır ceza alan, cinayet davalarında ağırlaştırılmış müebbet hapis alan sanıkları görüyoruz. Ama basında hep az ceza alan haberleri işliyoruz. Tabii ki de onların da sesi olmak lazım ama denge bakınız.
Hı hı.
Ağır e, cezalar alan, o beklenen failin kötü sonu olan cezaları alanları da haber yapmamız lazım aynı ölçüde.
Hı hı. Hı hı. Medyaya da çok görev düşüyor, doğru.
Şimdi sosyal medyada şunu söylüyoruz.
Kadın haberlerini bizim mesela verme şeklimiz de çok önemli ve attığımız başlıklar, bunlarla ilgili bizlere elbette belli bildiriler geliyor böyle yapılması lazım diye ama medyadaki de işte normalleştiriyor bazen.
Buna eğitimler al- alınıyor artık. Evet, yani işte kıskançlık cinayeti son derece tehlike.
Evet. Hı hı.
Cinayetin gerekçesini veriyorsunuz haberle.
Hı hı.
Böyle bir şey olabilir mi?
Veya kadın gece dışarıdaydı diyerek verilen haberler teşvik edilmiş gibi ya da kılık kıyafetinden dolayı karşı tarafı suça ama o da öyle giyinmeseydi şeklinde yaklaşımlar.
Evet, o evet. Bunlar son derece sakıncalı, günümüzün çağdaşlığına, medeniyetine ve e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, değerlerine asla uymayan söylemler.
Evet.
Bunlarla da mücadele etmemiz gerekiyor.
Herkes yetişkin, yani kadın da erkek de hem kendini koruma konusunda hem de karşı tarafa davranış konusunda aslında otorite, kendi öz otoritemizi sağlayarak ilkel düşüncelerimizi, her şeyi iradeyle kontrol edebiliyor olmamız gerekiyor. Bu eğitim seviyesinde ve bu gelişmişlik düzeyinde olmamız gerekiyor.
Ya,
Bir yetişkin olmak bunu gerektiriyor.
şunu da altını çizmek istiyorum. Şiddet uygulayanların eğitim seviyesi çok değişiyor. Yani eğitim şiddeti o...
Profesör de bazen şiddet uygulayabiliyor.
Yani ben e, gündüz Mozart dinleyip akşam eşini döven Çok eğitimli, entelektüel, e, tabii ki de madde kullanımı ve evde silah bulundurulması şiddeti besleyen ve tetikleyen faktörler olarak karşımıza çıkıyor.
Biraz madde kullanımı da belki bunu tek, teşvik edebiliyor değil mi?
Buna çok dikkat etmek lazım. İşte burada bu sefer maddeye ulaşımı, erişimi ortadan kaldırmalı devlet ya da bunun bu suç işlendiğinde en ağır şekilde cezasının çekilmesi ve topluma da bu cezanın gösterilmesi gerekiyor.
Evet, ki bu konuda evet göstermesi lazım ki örnek vaka olsun.
Çünkü cezanın bir sosyal boyutu, bir de psikolojik boyutu vardır. Suçu işleyen kişi psikolojik boyutunda o cezayı çekmeli ve bir daha o suçu işlemeyi aklından bile geçirmemeli.
O kadar caydırıcı olması lazım değil mi?
Yani bir cezası olmalı.
Evet.
Davranışınızın bir cezası, ödül ceza sistemi gibi düşünün. Bu çok ilkel ama olmazsa olmaz bir şey. Yani toplumu düzenleyen e, hukuk kurallarının bence en önemlilerinden bir tanesi ceza. Yani bir yaptırım. Psikolojik boyutunda kişi cezalandırılır. Bir daha o suçu işlemeyi aklından bile geçirmeyecek hale getirmeli ve ıslah edilmeli. İşte gerekiyorsa topluma yeniden kazandırılmalı. O süreçler ayrı suç tipine göre.
Hı hı, hı hı, hı hı. Psikolojik destek belki verilebilir ama bu madde bağımlılığı ile ilgili de çok fazla operasyonlar var. Biz de bunları sıklıkla haberlerde de yer veriyoruz zaten.
Evet, doğru. Bir de sosyal boyutu var.
Hı hı.
Kişi üzerinden toplum korkutulur. O kadar önemli ki bu. Yani bizler suç işleyen kişiyi gördüğümüzde işte burada toplumsal algı ve bunun pompalanması çok önemli. Yani ağır ceza alan sanıkların, e, faillerin e, mutlaka haberi çok sık yapılmalı. Yani ya da dengeli şekilde yapılmalı. Biz görmeliyiz ve eğer örneğin o suça meyilliysek, o suça yönelik bir potansiyelimiz varsa onu gördüğümüzde kaçınmalıyız. Yani kişi üzerinden toplum korkutulur.
Hı hı. Evet.
Bu boyutların hepsini tam anlamıyla yaptığımızda toplumu suçtan koruyabilir hale geliriz. Yine de hiçbir suçu sıfırlayamayız.
Evet. Peki bazı kadınlar, e, psikolojik şiddete maruz kaldığını fark etmiyor bile. Çünkü günlük sohbet sırasında belki bir şakayla karışık değersizleştirme, kadın onurunu önemsizleştirme gibi biraz uyaralım mı?
Evet. En sık, en sık rastlanan.
Birkaç böyle örnekler verelim. Evde olabilir, iş yerinde olabilir. Psikolojik şiddete uğradığını bir kadın nasıl anlar?
Şimdi özellikle sosyal medyada dönen bu ghosting, love bombing e, tarzı terimleri çok önemsiyorum. Flört şiddeti. Bunların üzerine konuşup bu şekilde videoları seyrederek aslında bir küçük farkındalıklar uyanıyor ama daha büyüğü ana akım medyada kamu spotları yapmak suretiyle kampanyalarla kişilere ulaşmak lazım. Ya da bu tarz kitapları, e, videolar dediğim gibi e, aslında çok fazla şey var kişiye, vatandaşa ulaşmak için.
Kitaplar, evet. Hı hı.
Benim bu kitabı yazma amacım da aslında.
Burada çok örnekler var değil mi?
Evet, yani kadın önce psikolojik şiddete maruz kalıyorsa içinde bulunduğu durumu algılaması ilk adım.
Bir kez daha böyle göstermiş olalım. Evet.
Sonra o durumu algıladıktan sonra bunu normalleştirmeyip,
Zaten rahatsız olacaktır aslında.
evet, evet bunu normalleştirmeyip hukuki yol haritasını kendisi belirleyip sonra doğru kişilerle artık adım atmalı ve o şiddetin içerisinden kurtulmalı.
Bünyesi de bunu kabul etmeyecektir.
Gerçekten hep şunu söylüyoruz, şiddete uğrayan kadınlar yalnız değil.
Bir kere devlet var, adalet var, mahkemeler var. Hepsi de kadının yanında.
Bazıları da maddi korkularla aslında hak arayamıyor ama ücretsiz hukuki destekler olduğunu söyleyebilir miyiz?
As tabii ki de ta, tabii ki de kadına yönelik şiddet ve çocuk ihmal istismarında ücretsiz avukatlar veriliyor. Bu anlamda hukuki destekleri var. Yine ŞÖNİM var, KADES var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Akıllı telefonları üzerinden uygulamayı indirdiklerinde şiddet halinde, ani gelişen şiddette bile tek bir tuşa basmak suretiyle size en yakın olan polisin ve devriye ekibinin gelmesini sağlıyorsunuz.
Evet.
KADES müthiş bir uygulama.
KADES uygulamasına evet gösterelim, evet.
Bundan haberdar olmaları lazım. Yine dediğim gibi
İçişleri Bakanlığı'nın o KADES'i biraz açalım mı sevgili Lerzenur?
KADES kadın acil destek hattı e, diye tanımlanıyor.
Çünkü evet.
Dediğim gibi akıllı telefonlar üzerinden ve herkeste de akıllı telefon var zaten.
Bende de var. Şöyle göstereyim.
Hani bu anlamda
Evet. Şöyle bir uygulama. Böyle girdiğinizde İçişleri Bakanlığı'nın KADES uygulaması. Şimdi burada e, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir uygulama. Daha önce ben telefonumu indirmiştim. Bunu bütün arkadaşlarımıza önerelim. Özellikle e, evet birçok her anlamda değil mi?
sadece kadına yönelik şiddette değil. Ve bunu tuşla basmanız için bu tuşa illa bir tehdit, yani daha doğrusu fiziksel bir şiddete maruz kalmanıza gerek yok.
Trafikte mesela diyelim hissettiğiniz, evet.
Tehdit unsurunu hissettiğiniz anda çok önemli.
Trafikte de olabilir. Diyelim ki bir artık bir kavga çıkacak belli. Burada bir şiddet var.
Yine bir düzenleme, bakınız çok güzel düzenlemeler var.
Evet. Yardım isteğe bastığım anda burada e, benim konumuma ulaşabiliyor Emniyet Müdürlüğü yetkilileri ve bir daha da arama yapıp işte e, acil işte yüz on ikileri falan aramaya gerek kalmadan ve bunu olabildiğince o zaman ana ekrana koymalarını tavsiye edelim.
Tabii tabii konumunuzu yüklüyorsunuz zaten o programı yüklerken. Asla, tek tuşla en yakın. Evet, tek tuşla en yakın polisler size ve bu konuda uzman polisler size ulaşıyor. Bu son derece önemli. Yine trafik dediniz. Yeni düzenleme ile trafikte kavga için inen kişilerin ehliyetine el konuyor. Çok önemli. Yine olumlu bir düzenleme.
Evet.
Biraz olumlu şeylerden de bahsetmek lazım.
Bahsedelim elbette, var çünkü muhakkak.
Çünkü bizim ülkemizde hukuk anlamında olumlu bir sürü adım atılıyor. Bunları bilelim. Cezalar ağırlaştırıldı. Kadına yönelik olduğunda daha nitelikli hale geldi. E, haline geldi. Yine çok önemli. Eskiden eşe karşı olduğunda nitelikli haldi. Kasten adam, insan öldürme suçunun nitelikli hali eşe karşıydı. Şimdi eski eşe karşı oldu. En son kadına karşı oldu. Bakınız bunlar son derece önemli gelişmeler.
Gen-, aslında genişlet-, kapsamın genişletildiğini görüyoruz şu an, evet.
Bunlardan tabii ki de bir müebbet hapisti. Şimdi ağırlaştırılmış müebbet hapis. Bunların infazı o kadar farklı ki yıl olarak da uygun. Yani infaz esnasında da şöyle ağırlaştırılmış müebbette otuz yıl, müebbette yirmi dört yıl ama bunun infazı süreçleri çok farklı oluyor.
İki katına çıkıyor değil mi ağırlaştırılmış müebbette?
Bu anlamda müthiş bir fark. Bu çok önemli bir düzenleme.
Evet.
Bunlardan toplum haberdar olmalı. Hep kötüyü konuşuyoruz ya, iyi şeyler de oluyor ülkemizde.
Evet. Evet. Psikolojik şiddete yönelik mesela işte kadının, e, emeğini değersizleştirme değil mi? Kıla, kıyafeti ya da kilosu üzerinden mesela hakaret ya da boyuta var ama şakayla karışık söylenen laflar mesela.
Tabii, tabii çok sık olan, bakınız bunların şakası olmaz. İnsanların fiziksel kusurları üzerinden şaka yaptım anlayışını ben hiç anlayamıyorum.
Yapanı da sağlıklı bulmuyorum zaten. Evet. O anlamda buna bir sınır çizmeli kadınlar. Çok sık rastlanan ev içi emeğin görmezden gelinmesi. Bakın ev hanımlığı o kadar zor ki. Ben on beş yıllık evliyim. İki çocuğuma en zor kısmı o evi çekip çevirmek. Yani e, hani bu kadar iş yaparken bence en zoru bu. Ev içi hizmet, aile içi, evet.
Zaten göreviymiş gibi mesela düşünülebiliyor. Evet.
Bunu bir kere sadece kadına yüklemek son derece hata. İşte bu da toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve kültürel kodların bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Yani ev içi tüm o sürecin kadının asli görevi olarak değerlendirmesi, çocuk bakımı, yaşlı bakımı, engelli bakımı, evin çekip çevirmesi, ütüden çamaşıra kadar.
Tabii.
Çok net söylüyorum. Ekranlardaki reklamlara baktığınızda çamaşır suyu reklamlarında hep kadın var. Bu bile tek başına bu işin sadece kadın tarafından, tarafından yapılması gerektiğinin mesajını veriyor.
Evet. Ev içi iş bölümü ve burada işte kadınlar yok, maalesef yok.
Yok. Sadece kadın üzerine yüklenmiş.
Evet.
Ve bu çok önemli bir fedakarlıkken akşam eve gelen eş sen bugün ne yaptın ki bütün gün oturdun demesi tipik bir psikolojik şiddettir ve kabul edilebilir gibi bir şey değildir.
Evet. O yüzden kadın ev hanım, hanımı dahi olsa e, boşanmalarda değil mi? yüzde elli bölünüyor değil mi? Mal varlığı olsun birçok anlamda.
Şimdi tabii boşanma sürecinde pek çok hakkı var kadının.
Çünkü yani dışarıda çalışmamış olabilir.
Velayet hakkı.
Eve belki maddi bir getirisi olmadı fakat emek verdi o eve. O erkek kalktığında sabah kahvaltısı hazırsa, yemeğini yemişse ve işe gittiyse, temiz kıyafetler giyebiliyorsa bunları yapan birisi var, birileri var ya da bunu koordine ediyor.
Tabii mal rejiminde müthiş bir emek, müthiş bir emek ve mesai.
Bu bir emek. Evet.
Buna saygı duymak zorunda erkekler. Çok net söylüyorum. İşte psikolojik şiddet böyle başlıyor. Ya da kararlara katılımını engelliyor kadının.
Evet. Bütçeyi mesela tek başına yönetmek değil mi?
Kadın çalışmak istiyor, çalıştırmıyor. Ya da kadın çalışmak istemiyor, çalıştırıyor ve harçlığını, maaşına el koyuyor. Ekonomik şiddet tipik.
Hı hı.
Ve tabii ki de aslında altına baktığınızda psikolojik şiddet.
Hı hı.
Yine cinsel şiddet. Bunlara bakmak lazım.
Hı hı.
Boşanma aşamasında da bir sürü hakkımız var. Velayet hakkı.
Hı hı.
Anormal bir durum olmadığı sürece çocuk anneye verilir. Olağanüstü bir hal olmadığı sürece.
Çocuk cinsiyeti ayrımı da yapılmadan değil mi?
Nafaka. Hayır, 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 hayır. Yani belirli bir yaş grubunda kendisine sorulur. Hani o detaylar ayrı. İdrak çağına göre, çocukların üstün yararına göre, bakınız o çok önemli. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde en çok vurgu yapılan ve bizim de Türkiye'deki Çocuk Adalet Merkezi'nin olmazsa olmaz e, ilkesi, kutup yıldızı hatta diye bahsederiz biz. Çocuğun üstün yararı ilkesi gereği tabii ki de en doğru kişi kimse ona verir ama annedir genelde uygulama.
Hı hı.
Demek ki velayet hakkımız çok önemli. Nafaka hakkımız var yine. Bundan da bahsetmek lazım.
Hı hı.
İşte mal paylaşımı sonrasında, yani kadınlar boşanma esnasında yalnız değil, pek çok hakkı var. Mühim olan bu haklarını bilsinler.
Daha önce dışarıda çalışmış olsun ya da olmasın.
Tabii ki de çalışıyor olması, çalışıyor olması nafaka hakkını kullanamayacağı anlamına gelmiyor.
Hep eşit yararlanacak, evet.
Çünkü kişilerin sosyoekonomik durumlarına göre nafaka belirleniyor. Yoksulluk nafakasından bahsediyorum. İştirak nafakası var, gene çocuklara veriliyor. Pek çok hakkımız önemli olan bu haklarımızdan haberdar olalım.
Bunları bilelim, araştıralım.
Benim kitaplarımın serisinin sloganı şu: hakkını bildiğin kadar güçlüsün.
Hakkınızı bildiğinizde hak ihlalleri karşısında sesinizi çıkartırsınız. Çünkü güçlenmiş olursunuz. Bu boşanma olabilir, iş yeri olabilir, aile içi şiddet olabilir, e, toplumsal cinsiyet eşitsizliği olabilir. Her noktada maruz kaldığınız her şiddet türünde e, hakkınızı bilirseniz güçlenirsiniz.
Güçleniriz. Daha e, mutlu bir yaşam olur aslında, uyum da olur. Çünkü e, bunu uygulayan mesela şu an erkek dedik ama kadının kadına uyguladığı şiddet de var. Belki bir başka bölümde bunu da birlikte değerlendirebiliriz ama iş yerinde, ailede, evde ya da sokakta hem haklarımızı bileceğiz, hem sesimizi çıkartacağız, haklarımızı arayacağız elbette ve de kendimizi ifade edeceğiz aslında.
Evet.
Bunu artık öğrenip e, netleştirmemiz gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili Lerzenur, geldiğin için yayınıma, asıl meselede çok kıymetli bilgiler aldık senden. Tekrar konuk etmek istiyorum. Çünkü daha çocuk hakları var, daha konuşacağımız çok fazla konu var.
İnşallah.
Ama umarım izleyicilerimize, dinleyicilerimize de kısa bir bilgi vermiş oluruz. Akılda kalıcı bilgiler, hap bilgiler paylaşmaya çalıştık efendim. Esra Esen'le asıl meseleyi burada noktalıyoruz değerli izleyenler. Biraz hem cinslerimize ayrım yapmış olabiliriz ama şartlar da bunu gerektiriyordu. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Varsa daha sonra Lerzenur Hanım'a sormamı istediğiniz sorular yine yorumlara yazabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Lerzenur Asan Elik bizimleydi, avukat ve yazar. Kitabın adını da efendim aşağıya yazacağım, bırakacağım. Araştırabilirsiniz. Lütfen bizimle etkileşimde kalmaya devam edin. Hoşça kalın.